Hepinize merhaba. Suna Erdoğan YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size çok güzel yuvarlak lif modelinin yapımını göstereceğim. Yapımı çok kolay ve çok güzel bir model oldu. Yakından bakalım. Bu şekilde çiçek desenli, tomurcuk desenli yuvarlak lif modeli. Çeyizlere çok yakışacak güzel bir model oldu. Gündelik kullanıma da uygun bir model. Evet, modelim bu şekilde. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen bu güzel modelimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. 7 numara 1.3 milim tığ kullanıyorum. Siz de elinize yatkın herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. Tığ numarası önemli değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir yaparak başlıyoruz. En alttan ikinci zincirime buraya böyle sabitleyerek küçük bir halka oluşturdum. Şimdi 1, 2 zincir yapıyorum. Halkamın boşluğuna fıstık yapıyoruz. 4 sefer sarıyorum. Kapatıyorum. 1, 2 zincir yapıyorum araya. Aynı yere tekrar yapıyorum. Ve yine kapatıyorum. Toplamda 6 tane olacak bu şekilde. 2 zincir halkamızın boşluğuna. 4 sefer sarıyorum, ortası olduğu için güzel dursun. 2 zincir tekrar kapatıyorum. 4 oldu. 5, sonuncuyu da yapalım. Evet. Toplamda 2, 4, 6 tane oldu bu şekilde. Şimdi 2 zincir yapıyoruz. Buradaki başlangıç fıstığının üzerine sabitliyoruz. Bir zincir yapıyoruz. Tekrar fıstığın üzerinden devam ediyoruz. Buraya en başa bir tane yapıp kapatıyorum fıstığın üzerine. Bir zincir tekrar yapıyorum.
Kapatmadan aşağıya tekrar yapıyorum. Ve bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Araya iki zincir yapıyorum. Hemen yandaki fıstığın üzerine geçtim. Kapatıyorum. Bir zincir, aynı işlemleri yapıyorum. Buraya bir tane, kapatmadan aşağı yapıyorum. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Evet, her fıstığın üzerine bu şekilde yaparak sıra sonuna geliyoruz. Arada iki zincir var. Hemen fıstığın üzerine geçtim. Aynı işlemleri tekrarlıyorum. Evet, iki zincirle yan tarafa geçeceğiz. Fıstığın üzerlerine bu şekilde yapalım. Sıra sonuna gelelim. Evet, bu şekilde sıra sonuna geldim. İki zincirimizi yapalım ve tekrar buradaki fıstığın üzerine bu şekilde sabitliyoruz. Bir zincirle ipimizi kesiyoruz. Diğer bölüme geçiyoruz. Evet, bu şekilde sıra sonuna geldik. İpimizi koparttık. Şimdi ipimizi koparttığımız yerden değil de herhangi bir yerden zincirler üst üste gelmesin. Buradan beyaz ipimizi sabitleyelim. Buraya sabitledim. Şöyle göstereyim. Şimdi 2 3 zincir yapıyoruz. Sıkılaştırmak için ipimizi buraya en başa bir tane yapıp kapatıyorum. Bunu kapattım. Bir zincir yapıyorum. Şimdi yaprak kısmına geçiyoruz. Yaprakları yapacağız. Buraya yeşil ipimi sabitliyorum. Tekrar bir zincir yaptım. İyice sabitleyelim. Buraya fıstığın üzerine yapıyoruz. Buraya bir tane, hemen aşağı yapıyorum. Beyaz ipimi de aradan yürütüyorum. Ve yan tarafa yapıyorum. Son noktaya.
Bu şekilde tığımda 3 tane yeşil fıstık var. Üçünü bir kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar buraya bir tane yeşili bırakıyorum. Onu yine aradan yürüteceğiz. Beyazı aldım. Son noktaya tekrar yapıyorum. Arttırma yapıyoruz. Bu şekilde bir tane beyaz ve bir tane yeşil. İkisini bir kapatıyorum. Evet, dilimimizin bir tanesi hazır ve ipleri de böyle aradan hafif asılalım ki belli olmasın fazla. İki zincir yapıyorum. Buraya geçiş yapıyorum. Fıstık yaparak geçiş yapıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar beyaz ipimi bırakıyorum. Yeşili aldım. Böyle tekrar bir zincir, buraya bir tane aşağı yapıyorum ve son noktaya buraya. Bu şekilde tığımda 3 tane yeşil var. Üçünü bir kapatıyorum. Şimdi bir zincir, tekrar buraya bir tane yeşili bırakıyorum. Beyazı şöyle alıyorum. İpleri aradan yürütüyoruz. Hafif asılıyoruz. Son noktaya tekrar yapıyorum. İkisini bir kapatıyorum. İki zincirle yan tarafa geçeceğim. Bu şekilde her dilime böyle yaprakları yapalım. Evet, bu şekilde yapraklarını her dilime yapıyoruz. Evet, bu şekilde her dilime böyle aynı gösterdiğim gibi yaprakları yapıyoruz ve tamamlıyoruz. Şimdi yeşil ipimizi burada keselim. Şöyle buraya bir tane düğüm atıp böyle keselim. Zincir. Bir zincir atıyorum. Bu şekilde kesiyoruz. Şimdi yeşilde işimiz bitti. Devam ediyoruz. Bir üst sıraya geçelim. İki zincir yapalım. Buraya fıstığın üzerine bağlantımızı yapalım. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya en başa bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane kapatmadım. En başa yapıyorum tekrar. 2 oldu. Şimdi renkli ipimi alacağım.
Renkli ipimi de yeşilin ortasına buraya sabitliyorum. Beyaz ipi yine aradan yürüteceğiz. Buraya sabitleyelim. İki zincirle sıkılaştıralım. Şöyle hafif asılalım iplerimizi. Üçüncüyü de buraya yapıyoruz. Bu şekilde iki tane beyaz, bir tane yavru ağzı, üçünü bir kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir tane, hemen aşağı yapıyorum. İkinciyi buraya yaptım. Bırakıyorum. Beyaz ipimi alıyorum. Renkli ipimi de aradan yürütüyorum. Bu şekilde bir beyaz, iki tane yavru ağzı, üçünü bir kapatıyorum. Bu şekilde çiçeğimiz hazır oluyor. Bir zincir, tekrar artırma yapıyoruz. Buraya bir tane, hemen son noktaya. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. İki zincirle yan dilime geçeceğiz. Bu şekilde bir dilimimiz hazır. Çiçek kısmı da hazır olmuş oluyor. Şimdi yan dilime yine ilmek aldım. Buraya geçiyorum. Fıstık yaparak geçiş yapıyorum. Bir zincir, aynı işlemleri yapıyorum. Buraya bir tane, hemen aşağı yapıyorum. 2 oldu. Şimdi bu ipimizi bırakalım. Renkli ipimi alıyorum ve yeşilin ortasına yapıyorum üçüncüyü. Bu şekilde bir tane yavru ağzı ve iki tane beyaz fıstık. Üçünü bir kapatıyorum. Tekrar bir zincir. Buraya bir tane. Şöyle asılalım ipleri. Hemen aşağı yapıyorum ikinciyi. Buraya yaptık. Bırakıyoruz. Beyaz ipimi alıyorum ve ipleri tekrar aradan yürütüyoruz. Son noktaya.
Bu şekilde bir beyaz, iki tane yavru ağzı, üçünü bir kapatıyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane, son noktaya tekrar yapıyorum. Arttırma yapıyoruz. Her dilimin sonunda ikili, böyle ikisini bir kapatıyorum. İki zincirle yan tarafa geçeceğiz ve bu şekilde bütün dilimleri tamamlayacağız. Yan dilime geçiyoruz ve çiçek kısmını bu şekilde yapalım. Evet, ben bu şekilde örmeye devam ettim. Aynı gösterdiğim yöntemle üçlü kapatıyoruz. Dilim sonunda ikili kapatarak arttırma yapıyoruz. Bu şekilde istediğiniz büyüklüğe gelesiye kadar model örebilirsiniz. Üçlü kapatıyoruz. Dilim sonunda ikili kapatarak arttırma yapıyoruz. Diğer dilimlere de aynı işlemi uyguluyoruz. Bu şekilde benim gibi 7 tane de başlayabilirsiniz. Gösterdiğim gibi 6 tane de başlayabilirsiniz. Ben bu şekilde böyle yaptım. 7 çiçekli oldu. Burayı kaç tane fıstıkla başlarsanız o kadar çiçek sayısı olur. 7 olur, 8 olur, 6 olur. Bu şekilde tamamladım. Ben şimdi kenar oyasını yapacağız birlikte. Farklı kenar oyaları da kanalımda bulunmaktadır. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Oynatma listelerinden kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Bu kadar ideal oldu boyutu. Dediğim gibi daha büyük ya da daha küçük örebilirsiniz boyutunu. Ve şimdi şöyle göstereyim. Başladığım yerde buradan başladım. Yapacağız zaten, aynı işlemlere devam ediyoruz. 1, 2 ve 3 zincir yapıyorum. Buraya bir tane yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir, hemen bir ileriye sabitliyorum. Buradaki geçişlerde böyle her noktaya batıyoruz. Yine 3 zincir yaptım buraya. Tekrar yapıyorum bir tane. Kapatıyorum, bir zincir, bir ileriye sabitliyorum. Evet, kenar oyasını bu şekilde hem kolay hem de güzel bir model seçtim. Sabitliyoruz. 3 zincir, bir tane yapıyorum. Kapattım, bir zincir, bir ileriye sabitliyorum. 3 zincirle birlikte yapıyorum. Fıstıkları daha güzel oluyor. Bu şekilde sıra sonuna geliyorum.